Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Pardus kurulumu sonrası temel ayarlar yapacağız. Daha önceki videomuzda hatırlarsanız Pardus kurulumu yapmıştık. Hatta GNOME ve XFCE masaüstü ortamları vardı. GNOME için daha güncel bilgisayarlar için daha güzel görselliği olduğunu söylemiştik. XFCE için daha sade, daha kullanışlı, daha pratik bir masaüstü ortamı olduğundan bahsetmiştik. Ve XFCE kurulumu yapmıştık. XFCE kurulumu yaptıktan sonra bilgisayarımızı açtığımızda Pardus karşılayıcı bizi karşılıyor. Temel ayarlar yapabiliyoruz burada. Sonraki diyorum. Açık veya koyu bir tema seçebiliyoruz. Artık bu kişisel zevkinize kalmıştır. Duvar kağıdı olarak da güzel ülkemizle alakalı çok güzel duvar kağıtlar var. İşte yerli bir işletim sistemi olmasının en güzel yanlarından biri de bu. Evet, buradan istediğiniz bir duvar kağıdını seçebiliyorsunuz. Sonraki diyorum. Burada görünüm ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Panel boyutu aşağıda şu alt tarafta uzanan bir panelimiz var dikkat ederseniz. Bu panelin boyutunu değiştirebilirsiniz. Masa üstünde bulunan simgelerin boyutunu değiştirebilirsiniz. Panel boyutunu mesela azaltayım mesela. Şu şekilde değiştirebiliyoruz. Bakın dikkat ederseniz. Evet, şu şekilde burada kalsın. Masaüstü simge boyutlarını buradan değiştirebilirsiniz. Fare imleç boyutunu değiştirebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Klavye değişimini buradan yapabilirsiniz. Çok da ihtiyacı olacağını sanmıyorum. Devam ediyorum. Bir diğer yer Pardus Yazılım Merkezi. Şimdi bu XFCE masaüstü ortamı olduğundan bahsetmiştik. Burada daha fazla XFCE masaüstü ayarları yapabiliriz. İnce ayarları yapabiliriz. Az önce gördüklerimize benzer buralar dikkat ederseniz. Duvar kağıdı ayarlaması yapabiliyorduk burada. Tema seçimi yapabiliyoruz. Az önce de görmüş olduğumuz gibi panel boyutu veya masa üstündeki simgelerin boyutunu değiştirebiliyoruz demiştik. Klavye seçimi yapabiliyoruz. Yazı tipi buradan değiştirebiliyoruz. Dil seçimi yapabiliyoruz. Şu an Türkçe kullanıyoruz. Bunu İngilizce kullanabilirsiniz. Veya farklı bir dilde kullanmak istiyorsanız bu dağıtımı buradan o dil paketini indirebilirsiniz. Saat kısmına geldiğim zaman şu alt tarafta bakın sağ tarafta dikkat ederseniz yalnızca saat veya tarih ve saat olarak görünüyor. İstediğinizi seçebilirsiniz buradan. Panel tercihlerinizi yapabilirsiniz burada. Ekranı kilitle, kullanıcı değiştir. Bunları ekleyebilirsiniz. Buradan kapatı seçeyim. Bu şekilde güç yönetimi yapabilirsiniz. Başlangıç uygulamalarını değiştirebilirsiniz. Ön tanımlı uygulamalar, örneğin bir video dosyası hangi uygulamayla açılacak veya bir müzik dosyası veya bir resim dosyası hangi uygulamayla açılacak, bunları göreceğiz. Görmüş olacağız. Peki devam ediyorum. Kapatıyorum burayı. Pardus karşılayıcıda başka neyimiz vardı bizim? Pardus yazılım merkezi vardı. Pardus yazılım merkezine tıkladığımızda Evet, Pardus Debian tabanlı bir yazılım olduğu için depolarında hangi yazılımlar var, hangi yazılımları kullanabiliriz, kurabiliriz, bunları göreceğiz. Bir sonraki videoda internet, ofis, grafik, multimedya ve diğer kategorilerinde bir video daha çekeceğim. Bilginiz olsun. Evet, burayı kapatıyorum. Evet, burayı da kapatıyorum. Az önceki Pardus karşılayıcıyı şuradan tekrar başlatabilirsiniz. Pardus uygulamalarına geldiğiniz zaman bakın burada Pardus karşılayıcı var. Tekrar çalıştırayım. Evet, buradan Pardus karşılayıcı bizi karşılamış oluyor. Peki o Pardus'ta neler vardı? Kısaca onlara bir daha bakalım. Evet, şu şekilde bilgisayarımız var. Evet, bu masa üstünde de vardı hatırlarsanız. Evet. Ev dizinimiz, kök dizinimiz yaklaşık bir 15-20 GB falan yer ayırmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Evet, sol tarafta kısa yollarımız var. İşte çöp kovası olsun, masaüstü indirilenler, belgeler falan, bunları bu şekilde burada görmekteyiz. Evet, kapatıyorum burayı. Şimdi Pardus kurulumu yaptıktan sonra ilk yapacağımız işlerden biri de Pardus güncelleyici. İşletim sisteminin güncellenmesi gerekiyor. Evet, şu an güncelleme yapmışız. Sistemimiz güncel diyor. Evet, tekrar tıkladığımızda bunu belli aralıklarla yapmamıza fayda var. Yazılımların güncel halleri çıktığında bunları güncel hallerini kullanmak tabii daha mantıklı, daha güzel. Evet, az önce Pardus XFCE ince ayarlarda açmış olduğumuz dikkat ederseniz. Peki, burada başka neler yapabiliriz? Hemen şu XFCE masaüstü ortamının sağda stabil olduğundan bahsetmiştim. Masaüstü simgelerimiz bu şekilde. Ha, buraya başka bir öğe eklemek istiyorsanız hemen Pardus menü. Evet, örneğin tarayıcımız Firefox tarayıcısı. Hemen masa üstüne ekle, panele ekle. Panel dediğimiz şu alt taraftaki çubuğumuz. Masa üstüne ekle dediğimiz zaman ekleyelim bunu. Başka ne ekleyebiliriz mesela? Grafiğe bakalım şurada mesela GIMP, görüntü işleme. Evet, bunu masa üstüne ekliyorum. Evet, şu şekilde masa üstüne eklenmiş hallerini bu şekilde görmekteyiz. Panel başlatıcıya öğe ekleyebilirsiniz. Hemen farklı bir öğeyi buraya ekleyelim. Mesela VLC veya Audius. Bunu şu şekilde alıyorum. Evet, şuraya. Evet, buraya ekliyorum. Bu müzik çalar uygulaması. Bununla beraber çok eskilerde Winamp vardı hatırlarsanız. O Winamp uygulamasına benzeyen bir arayüzü var. Peki sağ tuş yaptığımızda masaüstü ayarları, İlk sekmede arka plan ayarlarını yapabiliyorduk. Burada değiştirebiliyorduk. İkinci kısımda, menüler kısmında çok güzel bir yerimiz var. Sağ tuş yaptığımızda, şöyle sağ tarafta göstereyim. Sağ tuş yaptığımızda uygulamalar menüsünü ekliyor. XFC'de benim en çok sevdiğim noktalardan biri bu. İşte herhangi bir yerdesiniz. İşte Pardus burada menüler arasında gezinmek yerine, uygulamayı buradan açmak yerine direkt buradan sağ tuş yapıp hemen uygulamalar, buradan herhangi bir uygulamayı açmak çok daha kolay. Onun için tekrar söylüyorum. Arka plandan arka plan resimlerini değiştirebiliyorduk. Menüler kısmında sağ tık menüsüne uygulama menüsünü ekle diyoruz. Ve kapat dediğimizde, evet, bu şekilde sağ tuş yaptığımızda uygulamalar kısmını görmekteyiz. Peki hemen burada bir de terminali de açalım. Şimdi Linux dağıtımından en güzel noktalardan biri terminal uygulamaları ve terminalde yapabileceğiniz, grafik arayüzde yapabileceklerinizin belki çok çok daha fazlasını terminal arayüzüyle yapabiliyorsunuz. Peki şimdi bir otomatik giriş yapmasını sağlayalım mevcut kullanıcımızın. Evet. Fatih kullanıcısı için ben otomatik giriş yapmasını istiyorum. Peki bunun için ne yapmam lazım? Benim giriş yöneticisini değiştirmem gerekiyor. Burada genelde 3 tane giriş yöneticisi var. GNOME masaüstü ortamı için GDM conf, KDE masaüstü ortamı için SDDM conf ve XFCE için genelde LightDM var. Hemen burada nano etc light DM, yani Display Manager conf seçiyorum bunu. Aşağı doğru iniyorum. Otomatik giriş kısmını bulacağım. Bu kullanıcının otomatik giriş yapmasını isteyeceğim. Ve kullanıcıyı belirteceğim. Evet, bakın şurada Autologin User yazıyor. Bunun başındaki diyez işaretini siliyorum ve karşısına Fatih yazıyorum. Fatih kullanıcısı otomatik giriş yapsın. CTRL X yapıyorum. Değişiklikleri kaydediyorum. Evet diyorum. Evet, bu şekilde kaydettim. Peki hangi grafik, yani Display Manager çalışıyor, onu bilmek için de şunu yapabilirsiniz. System Evet, Display Manager ile baktığımızda burada dikkat ederseniz Light Display Manager çalışıyor. Dolayısıyla görüntü yöneticisi bu. Ben bunun üzerinde değişiklikler yaptım. Peki bu değişiklikleri yaptıktan sonra çalışıyor mu? Hemen bir reboot yapalım. Önümüzdeki videolarda terminalle alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir sonraki video bu uygulamalarla, internet uygulamaları, ofis uygulamaları, grafik uygulamaları, multimedya uygulamaları ile alakalı bir video çekmeyi istiyorum. Ve bir diğer videoda Pardus sunucu kurmuştuk hatırlarsanız. O Pardus sunucu üzerinde basit bir şekilde FTP, Samba, NFS bunları kurmayı düşünüyoruz. Bu videoları çekmeyi düşünüyorum. Evet, şu an Pardus'umuz açılıyor. Evet, otomatik giriş için Fatih kullanıcısını seçmiştik. Dikkat ederseniz hiç parola istemeden Fatih kullanıcısıyla beraber oturum açılıyor. Evet, Fatih kullanıcısıyla oturumumuz açıldı. Bir sonraki videoda Pardus kurulumu yaptıktan sonra hangi uygulamaları daha çok kullanırız? En sık karşılaştığımız uygulamalar, internet uygulamaları, ofis uygulamaları, grafik uygulamaları, multimedya uygulamaları ve diğer uygulamalar başlığı altında 5 başlık altında topladım. Bunlar gördüğüm kadarıyla sık kullanılan uygulamalar. Bunların kurulumlarını yazılım merkezinden veya komut satırı üzerinden yapabileceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.